Airport'tan merhaba. Bu hafta stüdyomuzda bir kaptanı, kaptan pilotu ağırlıyoruz. Aynı zamanda uçak mühendisi, Türk Hava Yolları'nın değişik kademelerinde yöneticilik yapmış ve son olarak da önemli bir kitaba imza atmış. Havada kalan sorularla da bizleri aydınlatmış bir isim Menderes Kaptan, hoş geldin.
Sağ olun Güntay Bey, teşekkür ederim.
Önce tebrik ederim. Bu kitap epey oldu. Şimdi ikinci baskısını da yaptınız.
Doğru efendim.
Daha önce biz bu tarz soruları karşılaşınca merakımızı gidermek için hep yabancı kaynaklara başvurduk. Yerli kaynağımız yok denecek kadar azdı. Bir ikisine biz de böyle ön ayak olduk çıkarılmasına ama böyle donanımlı, kapsamlı bir kitap yoktu. Öncelikle tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu kitaba imza atmış olmanın gerekçesi neydi? Nereden hareket ettiniz?
Şimdi tabii bir background'ımız vardı. Uçuş eğitimde uzun yıllar çalışınca burada çok fazla akademik yayınlar yapmak istedim. Çünkü şöyle diyeyim, bilgiyi paylaşmak gerekiyor. Bilgi de iletişim yolu da bir şekilde arkadaşlarınıza o zamanki imkanlarla, tabii ki iletişim şu anda çok gelişti. Kağıtsal yani dergilerle, kitaplarla ulaşmak gerekiyordu. Bir takım arkadaşlarımız vardı. Birlikte onun lideri bendim. Çok güzel dergiler ve kitaplar çıkardık uçuş eğitimde. Onun verdiği bir bana avantaj vardı.
O dergilerden de epey faydalandık. Onu da bu arada <laughs> altını çizelim.
Evet, evet. Bu birikim vardı. Sonuçta tabii ek görevlerin zaman yükü fazla olduğu için zamanım olmamıştı. Aslında uzun süredir kitap çıkarma planım vardı. Çünkü ne zaman bir ortama girsem, ne zaman arkadaşlarım, sevdiğim insanlar uçuş seyahati yaptıktan sonra bize geldiklerinde ilk sordukları şey orada korkularından kaynaklanan değişik sorulardı. Benzer soruları cevaplamaktan yorulmuştum. Dedim ki artık bu şekilde bir çözüm bulmam lazım. Bir de kokpitte çok kaliteli arkadaşlarımız var. Onları temsil ediyorum. Bu birikimleri gençlere paylaşmamız gerekiyor. Çok güzel bir gençlik yetişiyor, pırıl pırıl ve onlardan bana çok fazla eleştiri geliyordu. Yani bu tarz yayınlar yok gibisinden. Bir başlangıç olsun diye onların ilk merak ettiği konuları toparladım. Bu kitap bu şekilde ek görevleri bıraktıktan sonra zamanım oluşunca yaklaşık bir yıllık süremi aldı.
Peki kaptan olarak, kaptan pilot olarak en fazla muhatap olduğunuz soru ne oldu?
Şimdi muhatap soru daha çok yolcuların korkuları ilgili sorular. Yani buradaki temel soru nedir? Bir uçak düşer mi? Kötü hava şartlarından türbülansta kanatlar kırılır mı? En çok muhatap olduğumuz sorular bu. Yani yolcunun ilk önce bu Cihaz veya bir uçak sonuçta çelikten yapılıyor, alüminyumdan yapılıyor, titanyumdan yapılıyor, değişik metallerden yapılıyor veya kompozit malzemelerden yapılıyor. Uçağa karşı bir güvensizlik var yolcularda. Sonuçta ilk sorular genelde
Daha doğrusu tanımadıkları, bilmedikleri bir aygıt.
evet, evet. Yani sorun zaten ana kaynak bilinmeyen konular size korkuya yönlendiriyor. Temel soru işte bu ve tabii bizde de bir yurt dışındaki bir uçak kazası vesaire olduğu zaman bunun tabii yansımaları, medyadaki etkisi büyük oluyor.
Evet.
Korkular iyice tetikliyor.
Tetik diyor. Daha
Sonuçta bunların rahatlaması gerekiyor. Nasıl olacak? Bilgiye ulaşırsanız, doğrusunu öğrenirseniz rahatlıyorsunuz. Yani kanatların esnemesinden bile yolcu korkuyordu.
ben direkt onu soracağım mesela. Bir bazen diyorlar çok hava muhalefetinin çok yoğun olduğu, rüzgar, fırtına her şey var.
Evet. Evet.
Uçak bangır bangır sallanıyor. İşte o durumda uçakların kanatları gerçi tipine göre değişiyor da ne kadar esneme yapabilir?
Evet.
Kanat kırılır mı? Sizin kitabınızdan hareketle sorayım.
Evet. Evet. Sonuçta kanat kırılmaz. Kanat zaten özellikle esnek bir yapıda yapılıyor. Amacı şu. Birinci temel amacı uçağı taşımak. Yani kaldırma kuvvetini yaratıyor. İkinci amacı da arabadaki amortisör görevini görmek. Yani nasıl biz arabayı kullanıyoruz? Bozuk bir yola girdiğimiz zaman ilk tepkileri bizim sarsıntı alan arabadaki amortisörse uçaktaki sarsıntıyı alan kanatlar. Kanatlar ne kadar esnerse o kadar türbülansı az hissediyorsunuz. Örnek vereyim.
Gövdeye o kadar az yansıtıyor.
Evet. Sonuçta siz onun içinde aynı zamanda esneme hareketi yapıyorsunuz. O şoku azaltıyor. Yoksa direkt türbülansta olsanız maruz kaldığınız şiddet daha fazladır. O yüzden esnek bir yapıda tabii ki onların da bir marjini var, dayanma gücü var. Ona göre dizayn ediyor. Biz de yolcu uçaklarıyla bu kurallara göre uçuyoruz. Yani sonuçta bir savaş uçağı gibi 10 G'ye dayanacak bir kanat yapısı yok. Yaklaşık 2,5 G'lere dayanıyor. Ona göre dizayn ediyor. Ona göre tabii ki biz uçağımızı kullanıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Örnek vereyim, saatte 1000 km hızla gidiyorsak, çok türbülans varsa ne yapıyoruz? Süratimizi düşürtüyoruz ki yolcuya ve uçağa etkisi az olsun diye. Yani sonuç olarak bir 777 uçağının yaklaşık kanat açıklığı 65 metre. Bu yolcu olarak baktığınızda 4-5 metre kanadın esnediğini görebilirsiniz.
Aşağı yukarı doğru.
Evet, bu esasında sizin bir sigortanız.
Evet.
Çünkü esneyen bir alaşım ve metalden yapılıyor.
Bir de en fazla mesela gençler buraya gelirken birkaç 26 gence sordum. Bir kaptanı ağırlayacağım. Ne merak edersiniz sorayım diye.
Evet.
Ya bu uçak nasıl uçuyor diyor. Onu öğrenmek istiyoruz.
Evet. Şimdi şöyle özetleyelim, kısa olarak özetleyelim. Bizde uçakta neler var? Motorlar var. Motorların temel fonksiyonu nedir? Önden havayı alıp arkadan hızlı olarak itiyor. Yani bir evet, etki tepki prensibiyle çalışıyor.
Tazikli bir şey.
Sonuçta hava ne yapıyor? Motor ne yapıyor? Uçağı yatayda hızlandırıyor. Peki uçağı ne uçuruyor?
Yani takmışsınız uçağa, hızlanıyorsunuz örneğin.
Evet.
Araba motoru da takabilirsiniz, hızlandırabilirsiniz. Uçağı bir şeyin kaldırması lazım. Kaldırmasını sağlayan kanatlar ve arkadaki küçük kanatlarımız. Yani motor sadece bize yaptığı yatayda bir hızlandırma yapıyor. Uçağı kaldırmasını sağlayan kanatlar üzerinde ve altında geçen hava akımları. Artı kaldırma kuvvetini yaratan başka ne var? Uçağın havayla yaptığı açıyı artırarak da yine kaldırma kuvvetini yapıyoruz. Dikkat ederseniz kalkışta evet motoru koşturuyoruz. Belli yaklaşık 30 saniye ortalama olarak koşturuyoruz yerde pistte. Ortalama bir yolcu uçağı yaklaşık 300 kilometrelerde teker kesiyor. Kestikten sonra tırmanmamız için bir açı vermemiz gerekiyor. Hem bir yol almamız lazım bu açı, hem bir yerli yolda gitmemiz gerekiyor. Hem de aynı zamanda bu açı uçağın ekstra bir kaldırma kuvveti sağlamasını sağlıyor.
Peki inişte de bunun tersi oluyor.
İnişte ne yapıyoruz? İnişte de şimdi şöyle düşünün. Amaç nedir? Yapılmış meydanlar var. Belli standart uzunluklarda. Genelde standart uzunluk yaklaşık 3 kilometre. 3 kilometrelik bir pistte bu uçağı emniyet olarak indirmeniz lazım. En kötü arızada bile. O zaman ne yapmanız lazım? Mümkünse en düşük süratte inişe gelmeniz lazım ki duruş mesafeniz kısa olsun. Şimdi burada ne yapabiliyoruz? Kaldırma kuvvetini artırmamız için o zaman kanat yapısını değiştirmemiz gerekiyor. Flap ve slat dediğimiz kısım, yani dikkat ederseniz bir kartal inerken ne yapıyor? Kanatlarını açıyor hızını düşürmek için.
Daha, evet.
Aynı şeyi yapıyor. Zaten bütün uçan uçaklar, her türlü uçan cisimler canlıları taklit ediyor.
Yine kitabınızda 6'ya ayırmışsınız gerçi bu bölümleri de merak edilenleri diyelim.
Tabii.
İçinde yolcu tarafı da var ama mesela uçaklar yönlerini nasıl buluyor? Giderken neden hep aynı istikamette gitmiyor da mesela uzun uçuşlarda kavisli bir yol çiziyor gibi bunu...
Tabii. Şöyle söyleyeyim, örnek vereyim. Yarın ben Amerika'ya, Houston şehrine uçacağım. Yaklaşık uçuş süremiz muhtemel 12,5 saat civarında olacak. Normalde biz haritayı kağıt üzerinde, bir kitap üzerinde görüyoruz normal haritaları.
Evet.
Sonuçta ama dünyamız bir küre şeklinde.
Bir küre üzerinden bakınca iş fark ediyor.
Evet, küre üzerinden bakarsanız esasında A noktasından, yani İstanbul'dan Houston'a gidişin kutuplar üzerinden gitmesi en kestirme yolun olduğunu göreceksiniz.
Evet.
Ama biz evet haritada baktığımız zaman mantık olarak bakıyoruz.
Daha alan daralıyor çünkü.
İki nokta arasındaki en kısa mesafe bir doğrudur diyoruz. Onu görüyoruz. Ne yapıyoruz? O zaman uçuşun tamamen İngiltere üzerinden direkt Amerika'daki Florida eyaletine doğru düz bir çizgi olmasını bekliyoruz. Bu neden haritanın küresel olarak iz düşümünü kitap üzerinde göstermemekten kaynaklanıyor. Bu nedenle bizim uçuş süremiz Biraz kavisli olacak. Şimdi uçağın navigasyonuna bahsedersek, yani uçak yönünü nasıl buluyor? Tabii burada yine mühendislik ve fizik kanunları geçerli. Uçağın bir kere bir bağımsız sistemi var. Bir uçak tamamen yerden hiçbir kaynağa ihtiyaç duymadan yönünü bulabiliyor. İkinci bir sistem, yerde bizim cep telefonlarımız gibi baz istasyonlarımız var. Yani sırf uçaklar için, uçan cisimler için yayın yapan radyo cihazlarımız var. Bu cihazlar ülkenin değişik yerlerinde, gittiğimiz ülkelerde de yerleri belli. Bu cihazlardan uçağımızdaki sistemler sinyal alıp iki istasyonun kesişim noktasından nokta olarak yerini buluyor. Yani evet, yani demek ki ikinci sistemimiz yerdeki istasyonları kullanıyoruz.
Sizin yerinizi, uçağın yerini tespit ediyor.
Diğer sistemimiz ise, şu anda kullandığımız sistemimiz ise uydu navigasyon sistemi var. Şu anda hem Avrupa merkezli hem Amerika merkezli, tabii ki Rusya'nın da aynı şekilde var. Navigasyon uyduları var, yani seyir sefer uyduları var. Yani şu anda küresel bazda en az 24 tane uydu şu anda dünyanın yörüngesinde belli bir mesafede sırf navigasyon olarak bilgi yayan istasyonlar var. Sinyal yayan istasyonlar. Bunların hataları çok küçük. Bu sistemleri kullanıyoruz. Tabii burada çok fazla yedekli sistem kullanıyoruz. Yani bütün bu sistemlerin birleşimi olarak uçak yerini bulabiliyor. Aynı zamanda diğer imkanlarımız var. Yani biz telsizle konuştuğumuz zaman yerde bizim telsiz frekansımızdan yaydığımız dalgalardan otomatikman uçağın pozisyonunu bulan sistemler var. Yani yer radarları var. Aynı zamanda buradan askeri radarlar var. Yani uçağa sinyal gönderip çarpmasından uçağı tanımlayan, uçağı takip eden sistemler var. Bunun gibi sistemlerle uçak navigasyon yapıyor. Ama şu anda temel sistem, en hassas sistem uydu navigasyonu. Uçaklar birinci öncelikli olarak uydu navigasyonuna gidiyor.
Bir de mesela uzun uçuşlara, yani sürekli artık siz uzun uçuş yapıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla uzun sürede havada kalıyorsunuz.
Doğru.
Bizlerin gözlemlemesinden çok daha fazlasını, gökyüzünü gözlemleyebiliyorsunuz.
Doğru.
Özellikle şu Amerika uçuşlarında uçakların havada bıraktığı o izler falan çok müthiş hissediliyor.
Evet. Doğru. Evet.
Oradan bilmiyorum, bunun dışında daha enteresan böyle manzaralarla karşılaştığınız oluyor mu?
Ya tabii çok güzel manzaralarla karşılıyoruz. Ben de tabii arkada camsız koltuğunda ben daha çok kontrol öğretmenliği yapıyorum. Genelde önde uçan arkadaşları arkada izliyorum. Yani arka koltukta izliyorum. Benim gibi tabii bir takım var. Sonuçta biz denetçiyiz. Arkadaşlarımızın basit gelen küçük hatalarını sonuçta not ediyoruz. Amacımız sıfır hatayla uçmaları. Bu esnada tabii çok zamanım oluyor. Arkadan da tabii sorumluluk almadan uçtuğunuz zaman çok fazla da bu tarz keyifli oluyor.
Daha keyifli oluyor diyorsun. <laughs>
Yani en çok sevdiğim kuzey tarafından uçarken gün batımı.
Yani muazzam renkler var. En çok sevdiğim, örnek vereyim, Toronto uçuşları. Yani gün batımı muazzam. Yani burada tabii yansıtamıyoruz o renkleri. Tabii biraz da ben fotoğraf meraklıyım, çekmeye çalışıyorum. Bir de başka bir proje var, şirketimiz desteklediği Gökyüzünde Hayat İzleri diye bir proje var. Ona da destek vermeye çalışıyorum. Resimleri veriyorum, çektiğimiz resimleri. Gerçekten muazzam bir görüntü var. Onu en çok seviyorum. Bir de kutup ışıkları muazzam, büyüleyici bir şey. Özellikle Los Angeles'a dönüşte kuzeye daha fazla sarkıyoruz.
Kitabınızı almışsınız da onu da sorayım bari. UFO gördünüz mü?
Ya ben orada söz verdiğim için söylemiyorum. <laughs> Ama sonuç olarak tabii ki UFO gören arkadaşlarım var. Tabii ki bunlar, tabii ki ben şahit olmadım. Yani tabii çok fazla sansür olsun diye anlatmak istemiyorum. Tabii gören arkadaşlarımız var. Çok detaya girmek istemiyorum. Ama tabii bunları ileride göreceğiz.
Hiç kokpitten çıkıp böyle yolcu tartışmasını müdahale ettiğiniz oldu mu?
Yok, hiçbir şekilde onu yapmadım. Çünkü esasında burada tabii tehdit var. Şimdi biz tabii ki olayları hep iyi niyetli düşünüyoruz. Bir yolcu tartışması kasıtlı yapılmış olabilir. Yolcu özellikle benim kokpitten çıkmamı için yaptığı bir bilinçli olabilir.
Bilinçli şey de olabilir.
O yüzden hiçbir arkadaşımıza kokpitten çıkıp arkada istemeyiz.
Olaya müdahale etme.
O yüzden arkada müdahale edecek, arkanı yöneten amirlerimiz var, memurlarımız var. Onlar bize iletişim sağlarlar. Biz onlara direktif veririz. Onlar onun gereğini yaparlar.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.